Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Fiat Stilo modeli hakkında bilgi vereceğim. Ama öncesinde ufak bir ricam var. Kanalım daha yeni. Önceden de kanalım vardı da bu yeni kanalım. Otomobil incelemede, otomobiller üzerine videolar bulunuyor kanalımda. Sizden ricam şu. Bu videoyu izliyorsanız kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Bir şey kaybetmezsiniz. Sonuçta sadece bir kanalıma abone olmuş olursunuz. Ayrıca aşağıda benim Telegram kanal linkim var arkadaşlar. Bu WhatsApp türevi bir uygulama. Bir kazancım yok. Sadece orada sohbet, muhabbet, işte arabalar üzerine konu siz de yazabiliyorsunuz. Ben de yazabiliyorum. Oradan bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Telegram linkimi de aşağıya bırakıyorum. Videoyu da beğendiyseniz bir sonunda beğen düğmesine basarsanız üst sıralarda çıkmasına yardımcı olursunuz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim baştan, Fiat Stilo kullanıcıları bana kızmasın. Çünkü ben sahibi olduğum için biraz bu arabada zorluk çekmedim değil. Lütfen kızmasın. Ben objektif bir yorum yapmaya çalışacağım Stilo hakkında. Hiç değilse kendi bindiğim Stilo hakkında yorum yapmaya çalışacağım. Evet, hadi videoya geçelim arkadaşlar. Fiat Stilo nasıl bir arabaymış, alınır mıymış, alınmaz mıymış? Bunlar hakkında bilgi vereyim size. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Türkiye'nin belki de en çok tartışılan modellerinden bir tanesi olan Fiat Stilo nasıl bir araba, alınır mı sorusuna yanıt arayacağız. Ayrıca Fiat Stilo incelemesine de yer vereceğiz. Fiat Stilo'nun kronik sorunları, kronik arızaları nelerdir? Bunlara hep birlikte bakacağız. Fiat'ın bazı modelleri arkadaşlar çok fazla donanımlı olmaktadır elektronik olarak. Teknolojik otomobiller üretmektedir. Fiat Stilo da oldukça dolu ve teknolojik bir modeldir. 2003 yılında Fiat Bravo modelinin yerine çıkmıştır. 2006 yılında ise satıştan kaldırılarak yerini tekrardan Fiat Bravo modeline bırakmıştır bu sefer. Şimdi Fiat Stilo nasıl bir araba diye bakacak olursak gerçekten çok kaliteli ama bir o kadar da sorunlu bir arabadır. Bu arabanın tutulmamasının en büyük nedeni, ben size söyleyeyim, elektronik donanımının çok fazla olmasıdır. Bu arabada tonla elektronik donanım var. Dönemine göre en dolu arabalardan bir tanesi. Ben de bir yıl bindim ben buna 2007 yılında, 2017 yılında bir yıl kadar dayanabildim arkadaşlar. Stilo'ya hatta bir yıl bile değil, 10 ay kadar falan dayanabildim. Çünkü sürekli bir elektrik arızası veriyordu. Sanayi manayi sürekli uğraşıyordum arkadaşlar. Stilo'nun aktif, aktüel, dinamik, dinamik multivagon donanım paketleri vardır. Bunlar da ABS, ESP, City direksiyon, altı hava yastığı, hız sabitleyici vesaire, Sky Window cam tavan gibi donanımlar vardır arkadaşlar.
Stilo o kadar sorunlu bir araba ki saymakla bitmeyen kronik arızaları var arkadaşlar. Bunları ben size sıralayacak olursam bir rolanti dalgalanması hemen hemen her Stilo'da var. İşte cam tavanının su kaçırması, boğaz kelebeği sensörü arızası, ECU beyin arızası, car security arızası, güvenlik arızası, işte loose connection arızası, şarj dinamosunun sürekli bozulması, debriyajın takılı kalma arızası, kontak arızası, yağ lambası yakması sebepsiz yere, sileceklerin sürekli bozulması, motor takozunun çabuk kırılması Stilo'nun kötü yönlerinden kronik arızalarıdır arkadaşlar. Bunlar çoğu Stilo sahibinin başına gelen arızalardır. Ülkemizde 5 ve 6 ileri manuel şanzımanlarla satılmıştır. 5 kapılı ve 3 kapılı hatchback kasaları ve station wagon, bu gördüğünüz 3 kapılı, bu gördüğünüz 5 kapılı, sarı rengi daha spor duruyor. Ayrıca station wagon seçenekleri vardır. Fiat Stilo'nun motor seçeneklerine gelecek olursak 1.4 litre olanı 1.4 litre hacimli 16 valf ve 95 beygir 128 Nm tork güç üretmektedir. Şehir içinde 9, şehir dışında 6 litre yakıt tüketimi vardır. LPG ile uyumlu bir motordur. Stilo'nun kasası ağır olduğu için güçsüz kalıyor. Zaten bu motora sahip Stilo'lar çok fazla tutulmuyor arkadaşlar. Diğer motor ise tutulanı 103 beygir ve 145 Nm tork güç üreteni. En çok tutulan motor seçeneğidir. LPG ile uyumlu sayılır. Şehir içinde 10,5, şehir dışında 6 litre yakıt tüketimi vardır. Bir de dizel motoru var bunun arkadaşlar. Stilo'nun tek dizel motor seçeneğidir. 115 beygir ve 255 Nm tork güç üretir. Şehir içinde 7,5, şehir dışında 4,5 litre yakıt tüketimi vardır arkadaşlar. Şimdi Stilo'nun kullanıcı yorumuna geçelim. Dediğim gibi ben bu arabayı bir yıl 10 ay kadar kullandım. İlk olarak aracın iyi yönlerinden bahsedeyim. Şu ön göğüste içinde bakın bardaklık, ondan sonra arka ızgara havalandırma mazgalları, işte dijital klima, hız sabitleyici, şu bu derken donanım olarak gerçekten çok üstün bir araba arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Şu ön göğüste kullanılan malzeme çok kaliteli. Böyle astar gibi bir yumuşak ama kaliteli bir plastik var. Motor sesini, yol sesini içine asla almıyor. Çok çok güzel bir şey var, yalıtımı var. Direksiyondan kumandalı müzik çalar falan görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsi Stilo'da var. Yol tutuşu da çok güzel. Yolda giderken böyle arkasını kolay kolay savurmuyor. Çoğu hatchbacklerde olduğu gibi bu Stilo'da bunları göremezsiniz arkadaşlar. Ama buzdağının bu kadar güzel ve konforlu bir araba olmasına rağmen bakın cam tavanlısı, Sky Window diyorlar buna. Güzel. O zamanlara göre cam tavan her arabada, çok arabada bulunmuyordu ama Stilo'da vardı arkadaşlar. Ama bu su akıtıyor. İçeriye su alıyor. Onu söyleyeyim. Aldıktan sonra bir gün kullandıysam muhakkak bir gün sanayiye gittim. Bana bakımsızı denk geldi diyeceksiniz ama gayet de bakımlıydı. Forumlarda araştırın. Şimdi Stilo sahipleri bana kızacaklar. Kardeşim sen böyle mi biliyorsun diye. Alakası yok. Bu araba sorunlu arkadaşlar. Her yerde de bunun kronik sorunlu bir araba olduğu yazar.
Cam tavanı kronik olarak tırnak kırıyor, su kaçırıyor. Onu söyleyeyim. Yakıtı da fabrika verileri düşük olmasına rağmen bir çok da şey sayılmaz. Şehir içinde genelde 12 litre civarı 1.6 motorlusu tüketiyor. Zaten internette Stilo hakkında araştırma yaptığınızda ne kadar sorunlu araba olduğunu görürsünüz. Şimdi alınır mı sorusuna geçecek olursak arkadaşlar. 1. Yedek parça konusunda parçaları kesinlikle çok pahalı. Özellikle kaporta aksam parçalarını hem bulmak zor hem de aşırı pahalı. İkinci eli artık bu araba mimlendi. Mimlendiği için arkadaşlar <clears throat> öyle herkes bu arabayı almak istemiyor. Çünkü sorunlu bir araba olarak adı çıktı bu Stilo'nun. İkinci eli dediğim gibi zayıf. Eğer illa ben bir Stilo alacağım diyorsanız geçmişini bildiğiniz böyle nasıl desem temiz, tertemiz olmuş, ustalar tarafından çok fazla kurcalanmamış. Çünkü bu arabalar bir arızası varsa ustalar bunu 3 arızaya çıkarttılar. Anlamadıkları için arkadaşlar 3 arıza haline getirdiler Stilo'nun şeylerini. Bunlara dikkat ederseniz temiz olmasına falan yine de uygun fiyatlı olarak konforlu, donanımlı bir otomobil sahibi olmuş olursunuz. Ben bir daha alır mıyım? Asla kapıya bile bastırmam. Yani o kadar sorunu yaşadıktan sonra. Evet arkadaşlar, size Stilo'yu anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın.